Kinza Falak'ı Timur'a karşı kışkırtıyor. Kinza Timur'un Falak'la ilgilendiğini görür ve bu duruma öfkelenir. Timur Falak'ın yanından gittikten sonra, Kinza Falak'ın yanına gelir ve ona, final maçı başladı, oyundan sonsuza dek uzak kalacağını düşündüğümüz oyuncu geri döndü. Oyunu değiştirecek olan aynı oyuncudur. Onun karşısında durabilecek misin diye söyler. Falak neden diye sorar ve Kinza'ya, eğer her şeyi duyduysanız o zaman Timur'un ne dediğini de duymuş olmalısınız. Ben Timur'un karısıyım ve bundan gurur duymalıyım ve bu oyunda, oyuncu dediğin kişi Timur'un hayatında yok diye söyler. Kinza Falak'a, eskiden bu kadar çok incindikten sonra biraz akıllanmış olmalısın diye düşünürdüm. Ama hayır, sen hala aynısın, teyzesi Nesrin'in emirlerine uygulayan Falak'sın diye söyler. Falak ona, hayır yanılıyorsun der. Kinza ona, yanılan sizsiniz, insanın 7 kişiliği ile ilgili sözü duymadın mı? İnsan kalbinde olanı inkar eder, bağırır haykırır. Unuttun mu Zara'dan bahsettiğinizde Timur nasıl ses çıkardı ve sana anlamsız sözlerle, Falak sen benim karımsın dedi. Zavallı adam gerçekten çok utanmış diye söyler ve sonra Falak'a, alışveriş merkezinde Zara ile karşılaştım, benle güzelce konuşmasına şaşırdım. Gerçekten çok nazikti ve size özel olanı söylemeyi unuttum. Zara geri döndü ve kocasını da terk etti. Neden kocasını bırakıp geri döndü? Şimdi sanırım bunu sana Timur'un karısına anlatmama gerek kalmayacak diye söyler ve gider. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.